Abi Shiba Coin'in fiyat tahmini için geldim. Bakın yirmi üç bandı demiştik. yirmi üç bandına geldiği zaman direktmen yirmi sekiz bandlara gelecek ve direktmen otuz iki bandlarına kadar gelecek demiştim. Şu anda dostlarım bakın deftere baktığımız zaman otuz iki bandına nereden baksanız yüz trilyonluk Shiba Coin'in satımı var. O bandı da geldiği zaman otuz iki bandına geldiği zaman dostlarım artık var ya Shiba Coin'i var ya gerçek anlamda kimse tutamaz. Gerçekten bak olayları bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bugün iki tane olumsuz bir haberimiz vardı. Bu iki tane olumsuz bir haberi söyleyeyim. İki tane bir herhangi bir olumsuz bir haber olduğu zaman bilin ki yükseliş senaryoları başlıyor o zaman. Şimdi bugün aslında bakıldığı zaman iki tane olumsuz bir haberimiz vardı. Gerçekten şu anda çok mutluyum. otuz iki bandına geldiği zaman otuz altı bandına gelmesi gerçekten de imkansız değil. Yazın bunları bir kenara. Gerçekten şu anda ufaktan da olsa bir rally söz konusu ve bunları anlatmak istiyorum. Bunlar gerçek anlamda önemli. Üzerine bastıra bastıra söylüyorum dostlarım. Şu anda güzel bir şekilde desteğini de aslında şunları bilelim ki otuz iki bandı bizim için gerçek anlamda önemli. Burada saçma sapan bir olumsuz bir haber var. Ondan sonra dostlarım Shiba Swap'la ilgili bir olumsuz haber vardı. Onunla zaten benim de bir panik yaptım ve ondan sonra aydınlanmış bir şekilde hala şu anda bir panik havası var. Demek istediğim şunlar. Şimdi şu anda bir olumsuz bir haber var. Şu anda bir panik yaratılacak bir şey var ama şimdi bu bulgular tek tek böyle inceleniyor. Panik satışları oluyor ama bilin ki altlardan balinalar sürekli sürekli topluyor. Bu balina alımlarını göstereceğiz arkadaşlar. bin adet Ethereum balinası sürekli sürekli Shiba Coin'i böyle diplerden alındığını arkadaşlar söyleyebilirim. Şu anda baktığımız zaman yirmi altı nokta sekiz oranda bir yüzdelik yirmi dört saatte arkadaşlar bir artışımız var. Bu gerçek anlamda beni çok mutlu ediyor. Şimdiki olaylara bakınca o kadar çok haber var ki gerçekten. Bunlara tek tek bakalım. Gerçekten arkadaşlar biliyorum heyecanınız çok fazla ama bakın ben de sürekli sürekli bunları anlatıyordum. Ne kadar önemli bir direnç bandı olduğunu ve Bitcoin nereye kadar giderse gitsin bu bantları, bu dirençleri kırmadığı sürece dostlarım gerçekten yükselemeyecek. O yüzden baktığınız gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar dirençleri yavaş yavaş kırıyor. Bunları söylemek istedim arkadaşlar. Bunları gördükten sonra uyulmaz gerçekten, yani yatılmaz, işe mişe de gidilmez abi, gerçek söylüyorum. Yakın çok önemli şeyler bunlar. Gerçek anlamda önemli şeyler. Beni böyle heyecanlandıran. Fark ettiysen arkadaşlar şunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın yedi milyarlık piyasa değeri şu anda içeri girmiş. Arkadaşlar farkındayım, şu anda çok fazla arkadaşımız heyecanlı. Koşu bandındaydık, terledik terledik, canımız sıkıldı. Şu anda bunları görmek bizi çok mutlu ediyor dostlarım, farkındayım ama şunu söylemek lazım. Gelin olumluyu da olumsuz da şimdi konuşalım. Biliyoruz ki arkadaşlar şu anda hacim bizim için çok önemli. Milyara doğru ilerleyen, nereden baksanız yüzde üç yüz yetmişlik dostlarım bir artışımız şu anda gördük hacimde. Geçenki videoda yüzde üç yüz ellilik bir hacmimiz ne olmuş, artışı yaşanmıştık. Bakın arkadaşlar, bir kaosun artması için o fiyatların böyle daha fazlasını böyle yoğura yoğura yavaş yavaş böyle ilerlememiz adına bizim biraz hacme ihtiyacımız var. Bu hacimler doğrultusunda bizi zaten o dirençleri yavaş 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 bizi kırdırtacak. O banda kadar götürecek. Bizi uzaya mı kaçıracak? Nerelere doğru biz nereleri göreceğiz? Onları zaten konuşacağız ama bunlar bizim için çok önemli. Şimdi demek istediğim arkadaşlar bunlar bizim için çok önemli. Hacmine bir şekilde baktık.
Bakın burada arkadaşlar, yani burada değil Ethereum, e, burada baktığımız zaman zaten fazla bir şekilde böyle nereden baksın arkadaşlar beş milyonluk bir, yani bir balina arkadaşlar Shiba Coin'e alındığını gördük. Hız kesmeden direkt ben bu videoyu arkadaşlar çekmek istedim çünkü bunlar gerçekten önemli. Şimdi indekse bakalım abi, korku mu yapalım, panik mi yapalım, bundan sonra yükselecek mi, bunları konuşalım. Bakın arkadaşlar indeks bugünden itibaren, dünden itibaren hala kırk beşi gösteriyor. Yani bir sıkıntı yok. Bitcoin tarafına bakalım, küresel piyasaya bakalım, küresel piyasa, genel piyasaya nasıl vurgulayacak ona göre arkadaşlar Shiba Coin'i yorumlayalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman şu anda kırk üç bantlarında olduğunu ve nasıl bir şekilde artık bürüneceğini, neler olacağını dostlarım hemen bakalım. Bunlar bizim için çok önemli. Burada dostlarım Bitcoin'in grafiğine bakalım. Çünkü Bitcoin nereye, altcoin'ler oraya, direnç bandımızı kırmadığımız sürece arkadaşlar buraya bakmamız artık hükümlüyüz buraya. Çünkü bakın elimize kalemimizi kağıdımızı alalım. Şimdi burada bir tanesini oluşturmuş arkadaşlar. Bunu kırmak adına, bakın burada kırmak adına bir tane atmış. Ben inanıyorum ki bir tane daha desteğini alıp bir tane daha dört saatlikte arkadaşlar atması gerekiyor. Orada da bir şansını deneyip oradan tekrardan burayı kırması gerekiyor. Burası neresi arkadaşlar? kırk üç dört yüz bantlarını tekrardan böyle vura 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 artık olay burada başlıyor. Gerçekten bakın kırk bir bandı demişti. kırk bir bandını kırdı ve şu anki senaryoyu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi kırk üç bin dört yüz bandını böyle vura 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 ayılara elveda senaryosunu burada göreceğiz. Çünkü bakın birinci olmak üzere, ikinci olmak üzere sürekli sürekli buralarda şansını denemiş. Bunlar da arkadaşlar kendimizi görmemiz gibi bakın burada hareket ortalamasını, fake atışlarını sürekli sürekli yaptı ve yukarı yönlü eğilimini dostlarım söylediğim gibi şu anda yukarı eğilimini hala devamlı şekilde ilerliyor. Farkındayım arkadaşlar, siz de çok heyecanlısınız. Gerçekten de ben de çok heyecanlıyım. Ama bunları söylememiz lazım. Bakın indeks şu anda kırk beş ve şu anda sıkıntı yok. Ama şunu söylemek lazım. Bakın elli üzeri gerçekten de, yani şunu söylemek lazım. kırk beş bin kırk altı bantlarına biz B T C atacak ve direktmen artık Shiba Coin'de de otuz altı bantlarını görebiliriz. Çünkü U S D paritesine bakıyoruz bu arada. otuz altı bandı da bizim için çok önemli. Orada da çok fazla Shiba Coin'in satıldığını biliyoruz arkadaşlar. Bakın şu ana baktığım zaman satışında haberlerine baktığım zaman şu arkadaşlar Veli'nin de bize çok fazla bir katkısının olduğunu ve sürekli sürekli sadece Shiba Coin'de dostlarım ödeme yöntemi olacağını unutmayalım ve şöyle bir şey söylemek lazım. Ödeme yöntemleri olarak ödeme yöntemlerinin kralı bir Shiba Coin'in aslında şu anda konuşuyoruz. Ödeme yöntemleri Payment sürekli sürekli beş yüz elliden fazla. Yani bunlar çok önemli. Üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Çok fazla bir şekilde payment yapıyoruz. Çok fazla bir şekilde yakımını, yakım mekanizmasını daha fazla böyle ilerletecek mekanizmalar yapıyoruz. Şimdi likit havuzlarından bir şekilde konuşuyoruz. Shibarium'un şimdi yirmi dört Nisan'da söz konusu, ondan sonra Ağustos ayında söz konusu. Böyle tam anlamıyla artık ağ yapısını kuruyoruz zaten, bunları biliyoruz. Yani Shibarium'dan da bahsetmiş. Shibarium'dan bahsetmemin sebebi de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Shibarium'un bir güncellemesi vardı zaten, daha önceden bunu söylemiştik. Bunlar bizim için çok önemli dostlarım. Önümüzde hala bir ilginin, alakanın, talebin yoğunlaşacağı bir dönem. Şu anda da Shiba Swap'ın arkadaşlar Shib Swap olduğunu görebilirsiniz. Shiba Swap direktmen Shiba Token sayfasına tıkladığımız zaman direktmen bizi nereye atıyor aslında? Bakın direktmen Shiba Swap'a atıyor. Bakın direktmen tıkladığımız zaman aslında Shiba Swap direktmen Shib Swap oluyor arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Bakın bunlar bizim için çok önemli. Yakın zamanda bunu zaten önemini göreceğiz. Önemini bir şekilde anlayacağız. Bugün anlatacaklarım kısa dostlarım. Çünkü bu videoda sadece şunlardan bahsetmek istedim. Bakın otuz iki bandının ne kadar önemli olduğunu farkındayım. Heyecanlısınız. Farkındayım. Gerçekten bunları bir şekilde birinin konuşması gerekiyor dostlarım. Bunu gerçekten benim konuştuğum Şimdi bazı arkadaşlarımız dirençleri, destekleri söylemiyor. Şimdi haberleri Sağır Sultan bilir. Tamam, bunlar zaten herkes bilsin, zaten sıkıntı yok. Bunlar ne şekilde böyle bürünecek, nasıl böyle ilerleyecek ki dostlarım, böyle dirence bölünecek. Onları konuşuyoruz zaten. Bunlar bizim için çok önemli. Bakın şu anda zaten benim beklediğim bakın otuz bir otuz bir olmuş ve otuz iki bandına geldiği zaman ben inanıyorum ki otuz iki bandında sürekli sürekli kendini deneyecek. otuz iki bandında kendini deneyecek. Orada çok fazla yüz trilyonluk bir satış var. Buradan ne olacak? Oradakiler satacak. Mesela sabredemeyen insanlar çok fazla olduğu için otuz iki bandının artık böyle dirence bölündüğü için çok fazla arkadaşımız orada satacak. Şu anda iki tane olumsuz bir haber var. Bunları söyledim. Ne zaman olumsuz bir haber olsa biliyorsunuz ki arkadaşlar bunlar yükseliş bir senaryosu. Aslında önümüzde ilgi alakayı getirecek çok fazla şeyler var. Gerçekten de bunlar bizim için çok önemli. Bakın şu an on beşinci sıralamadayken on dördüncü sıralamaya kadar şu anda ilerlemişiz. Bunun sebebi Shiba Coin'in şu anda Twitter'da T T olması ve şu anda gündemdeyiz. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor dostlarım. Yani göstereceğim haberler de aslında bunlarla alakalı. Bu an, şu an burada da aslında bakıldığı zaman bir olumsuz haber var ve bunların aslında olumluya doğru kaydığını hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Bakın şunları da göstermek istiyorum. Bakın burası neresi? Hemen hemen bakın otuz iki bandına da geliyor arkadaşlar. Ben gerçekten şu anda çok heyecanlıyım. otuz iki bandına Shiba Coin ne durumlara gidiyor? Neler olacak? Bakın burada mesela otuz iki bandını sürekli sürekli kırmayı denedi, kıramadı. Bunun sebebi ise arkadaşlar yükseliş senaryosu olacak ve fazla bir arkadaşımız burada satın almadı ama şu anda gerçek anlamda farklı bir senaryo. Bakın otuz iki bandına geldik ve şu anda neler olacak olmayacak bak şu anda görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda neler oluyor olmuyor bir şekilde bunları görebilirsiniz. Çünkü otuz iki bandında arkadaşlar, otuz iki bandını söylüyorum ki çünkü fazla bir arkadaşımız, fazla bir arkadaşımız gerçek anlamda orada satışını fazla bir şekilde yaptı ve artık rakipler elendi. Bakın gerçek anlamda rakipler elendi. Bakın şu anda Shiba Swap'ın ne olduğunu bilen var mı? Çünkü bir olumsuz bir haberin geldiğini unutmayalım dostlarım. Şu anda olumsuz bir şey var ve yükseliş senaryosuyla karşı karşıyayız. Ben inanıyorum ki fazla bir rakip elenecek. Gerçek anlamda fazla bir rakip elenecek. Bunun yükseliş senaryosu olduğu zaman arkadaşlar zaten Reddit'te her zaman çalkalanan, her zaman burada zaten bir şekilde yorumlar yapılıyor. Yorumları zaten yorumlar olduğu zaman Shiba Coin ne kadar yükseldiğini görebilirsiniz. Gerçekten şu anda Dogecoin'i market cap'te elersek bizim için artık bir fırsat olacak. Dogecoin'i elediğimiz zaman gerçekten bu sefer ilgi alaka çok fazla bir şekilde kayacak arkadaşlar. Bunları zaten görebilirsiniz. Şu an Reddit'te baktığımız gibi arkadaşlar fazla bir haber yok. Gerçekten de genel olarak herkesin bir şekilde yorumladığı şeyler var, yorumlar var yani buralardan da bir şekilde görebilirsiniz. Bakın kutsal duman S H I B'den küçük bir güçlendirme daha aldı. Shiba Swap aşağı, Shiba Swap, Shiba Swap, Shiba Swap. Herkes Shiba Swap konuşuyor ama şu Shiba Swap'ın doğruluğunu söyleyeyim. Şimdi Shiba Swap'la arkadaşlar girdiğiniz zaman olmuyor. Çünkü bu herkes bilmesi gerekiyor. Shiba Swap değil de S H I B Swap'a girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Orada isterseniz ön stake yapabilirsiniz, isterseniz stake yapabilirsiniz. Orada o şekilde görebilirsiniz. İsterseniz paranızı çekin. Bu haberden etkileniyorsanız arkadaşlar gerçekten bu işlemleri yapabilirsiniz. Ama ben inanıyorum ki bunlar ilgi Alaka getirecek şeyler. Olumsuz olduğu zaman her zaman olumluya kayıyor. Bunları bilmek çok önemli. Gerçek anlamda çok önemli. Hemen indeksi tekrardan konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın indeks şu anda kırk beş ve direktmen kırk iki bin yedi yüz bandında kendini göstermiş. Şunu söylemek istiyorum aslında. Şimdi Shiba Coin nereye gidiyor? Neler olacak arkadaşlar? Bunları bir şekilde konuşalım. İki çeyrekte bir rally söz konusu diyerekten söylemiştim. Bakın her şey şu anda pompalanıyor. Ethereum baktığımız zaman B T C yukarı çıkıyor ve hızlı. Tekrar pompalıyoruz. A T H geliyor. Shiba yeni A T H'ımız geliyor. Gerçekten de gelmemesi gibi bir imkan olmadığını düşünüyorum. Şimdi çok fazla arkadaşımız F U D, çok fazla arkadaşımız FOMO'ya kapılacak, alttan satacak. Herkesin bir acil fonu olduğu için bu şekilde kendimizi gene de orada görebilme şansımız çok yüksek. Çünkü anda bile hala popülerliğimiz arkadaşlar devamlı bir şekilde ilerliyor. Devamlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Gerçekten bunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bakın şu anda bu senenin bir trifecta ayı olduğunu unutmayalım. Zaten bahsediyordum. Bilen arkadaşlarımız biliyordu. Shiba Swap, Shibarium, bildiğimiz gibi ShibaNet, bunlar ticareti yoğunlaşacak ve hala gelecek. İlgi alakayı çok fazla bir şekilde üzerimize çekeceğiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Ben bu şekilde böyle ilerliyorum. Elimdeki Shiba Coin hala duruyor. Durmaya devam ediyor arkadaşlar. Dururken de stake işlemini de fazla bir şekilde yapıyorum diyerekten hala yapıyorum. Hala yapmaya devam ediyorum diyerekten söylemek istiyorum. Dostlarım sizleri çok seviyorum. Telegram'a aşağıdan katılmayı unutmayın. Çekilişler hakkında, N F T'ler, Shiba N F T'ler hakkında çok fazla yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar otuz iki bandının üzerinde dört saat kaldığı zaman canlı yayın açarız arkadaşlar. YouTube'da ya da Telegram grubumuzda canlı yayını kesin anlamda açabiliriz. Bunlar bizim için çok önemli olduğu için dostlarım bunlardan bahsetmek istedim. Gerçekten de otuz iki bandını yani hemen hemen direnç bandına bölündüğü için direkt ben bu videoyu artık çekmek istemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman canlı yayın açarız. Burada olduğunuzu hatırlatmak adına videoyu beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.